Sizlerle birlikte gene birlikteyiz. Ve bugün çekim gene. Arkadaşlar ben birazcık market yaptım. Ve böyle şeylere biraz abandım. Kırık taşlara bayağı abandım. Bir de kumlara. Ama bütün param gitti arkadaşlar. Geçen bölüm şunları yani bir 64'lük yaptım ya şunlardan. Tam 100 bin dolarımız olmuş. 100 bin diyorum. 200 bin dolarımız olmuş arkadaşlar. Neyse. Ama bunların da bir 64'lüğü 100 60 dolardı. Ben de aldım hepsini yani arkadaşlar. Neyse. Şimdi alanı büyüteceğiz. Yani arkadaşlar şöyle aslında yanımda olur falan da olsaydı güzel olurdu da aha düştük. Neyse daha vardı bizde de. Üf. Bir dakika. Spawn point çekeyim dur. Bekle, spawn point çekeyim şuraya. Tam şöyle. Yani. Spawn point. Heh, böyle çekiliyor. Oh. Ay arkadaşlar ya nasıl düştüm oradan, ben nasıl düştüm Allah aşkına, oradan ben nasıl düştüm ya? Oradan nasıl düşerim ya? Tamamdır, bir 64'lüğümüz gitti. Güzel. 64 oldu. Heh. Hadi. Oh. Arkadaşlar şöyle şöyle büyütelim. Evet. Ben eski alanımı böyle yani bu şekillerde yapmıştım arkadaşlar. Evet. Hala ona devam ediyor muyum? Bazen nereye ediyorum yani. Evet hadi kır. Heh. Heh, tamam. Şimdi şuraya yapalım şöyle. Onur falan olsaydı birimiz taş kasardık. Diğerimiz böyle yapardı yani. Ama Onur kasmayı çok seviyor kırık taşı.
Ne? Ne?
Hani Onur kırık taş kasmayı çok seviyor ya Eda. Onur olsaydı daha kolay yapardı.
Ha, doğru doğru doğru. Kırık taş harcamayı çok seviyor.
Kasmayı.
O ne demek?
Yani almayı. Almayı diyeyim arkadaşlar.
Evet, almayı çok seviyor değil mi?
Evet.
Mesela bir madende kırık taş bulsa hemen alalım diyor.
Ya ne yapacağız buna?
Değil mi? Değil mi abi?
Evet. Evet. Tamam. Ne yapalım? Bunu biraz yere koyalım. Buradan birazcık alalım ya. Şöyle. Şöyle. Şimdi bir tane herhalde. Evet, tamamdır. Şimdi şöyle biraz daha büyütelim. Arkadaşlar böyle böyle burayı büyüteceğiz biz yani. Eda da yanıma gelince, yani bu bölüm gelmeyecek ama Eda da yanıma gelirse eğer yani beraber yaparız biz buraları, değil mi Eda?
Hı hı.
Tamam. Bu arada arkadaşlar yani Cuma günü karne alacağız. Cuma günü video çekemeyebilirim. Çünkü yani karne alacağız. Karne günü gezebiliriz. Ha, yok gezemeyiz. Ama arkadaşlar video çekmeye çalışacağım. Bir dakika, kaç blok oldu? 1, 1, 2, 3. Burası kaç? 1, 2, 3 aynen. Biraz daha büyütelim. Ay ya öf ya. Gene mi ya? Çok beceriksizim. Öf, ölüp duruyorum ya. Ya ben arkadaşlar markete gitmek falan istemiyorum yani. O yüzden şey yapıyorum. Bir dakika şunu kırayım. Şeyim de yok ki, bir dakika. Heh. Şöyle 3 tane alalım. Şundan da bir fırın yapalım şuraya. Neyse çıkalım. Bence bunu hiç yapmayalım arkadaşlar. Bu böyle böyle kalsın burası. Böyle. Bunları aşağı indireceğim ben arkadaşlar. Zamanı gelince. Evet, bir dakika, ne yapacaktım ben? Hemen yapayım. Dur kılıç da yapayım yap. Tamamdır. Evet, şimdi devam edebiliriz. Ya ben burada ne yaptım?
Arkadaşlar yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben buradan nasıl düştüm? Bu arada bugün de shader kullanmayacağım yani. Arkadaşlar. Benim shader'ım birazcık değişik çünkü. Ya shader var bende. Ama değişik bir shader. Texture pack de sanıyorum. O yüzden ben texture pack de almıyorum arkadaşlar. Bence böyle güzel ama ya ben texture pack kullanmak istemiyorum. Ben böyle kendi halimi seviyorum oyunu. Bu hali. Bekle. Aa, bitti. Kickoff başladı. Neyse arkadaşlar.
Burada bile bitti. Uykum var ya.
1, 2, 3, 4 oldu. Tamam arkadaşlar, şimdi şey yapalım mı? Genişletmeye devam edelim. Genişletmeye devam edelim şimdi. Ama bir dakika. Hı. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Kendime bir set yapacağım. Setim vardı, o da gitti aşağı. Aa, diamond almamıştık değil mi? Şimdi gidip almak istemiyorum. Bir dakika. Bazenler olmuyor arkadaşlar yani. Ha, spawn.
Yaylı oyuncu is spawn.
Gene olmadı. Bir dakika, şöyle yapalım. Genellikle böyle oluyor çünkü. Spawn. Spawn mi? Spawn diye mi yazılıyor? Spawn diye mi? Spawn bir deneyelim. Spawn da olmuyor. O yüzden arkadaşlar ben bir game moda geçip alacağım. Ya neden de videoda olmuyor. Ben çok rahat yapıyorum yani. Bir dakika. Game mode C Creative. Nerede? Dur, su da alalım. Neden iki tarafta da aynı şey çıktı? Heh, tamam oldu. Nerede ya? Diamond, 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 diamond. Heh, diamond. K, M, O, D, S. Tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi olacağı belliydi. Da belliydi.
Ya 1.64 yok, 2.64 gün kaldı ya. Neden bu kadar yok bitti bunlar? Kaç dakika olmuş? 9 dakika olmuş. Sopa, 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 sopa. Bu arada arkadaşlar ben zamanı geldiğinde buraların her yerini tek taşla kaplayacağım. Ama daha gelmiyor zamanı. Arkadaşlar benim yani biraz daha taş kasacağım orada. Evet arkadaşlar. Birazdan videoyu kapatacağım. Şuraları da yapayım. Hemen hemen. Bir dakika hocam. Gönderilememiş arkadaşlar eve. Videolarda artık tablet kasıyor. Kasıyor tablet, siz anlıyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar ama. Ne orası? 1, 2, 3, 4. Siz anlıyor musunuz bilmiyorum ama tablet çok fena kasıyor. Hemen. Bir dakika, 1, 2, 3. 4 müydü? Anlayamadım ki. 1, 2, 3, 4, 5'ti. Aynen. Bundan biz koyuyoruz. Gitsin bunlar. Hı. Tamam arkadaşlar, bu videoyu biraz daha kısa tutacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bye.